Şöyle ekranımı ayarlayayım. Sizler de yeni ürünlerimi görün. İstediğiniz her şeyi sipariş verebilirsiniz. Yepyeni ürünlerimi sizler için hazırlıyorum. Hazırlarken de bu şekilde tüm ürünlerimi size canlı canlı gösterip ekran görüntüsü alıyorum. Fotoğraf çekimini yaparken sizler de ürünün gerçek halini, gerçek güzelliğini görmüş oluyorsunuz. Şu şekilde güzel bir battaniye takımım var. Bir sürü rengini, çeşidini yine hazırladım. Sizlere çekimini yaparken de canlı yayında ürünlerimi göstermek istiyorum. Gerçek halini, gerçek güzelliğini bu şekilde sizler de görebilirsiniz. Bakın böyle hazırladım. Şu an bakalım aynı anda tüm platformlarda canlı yayındayım. Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da istediğiniz yerden sayfamı takip edebilirsiniz. Şu şekilde ekranlarımı düzenleyeyim. Karşıda da YouTube plaketimi görebilirsiniz. Telefon numaramı görebilirsiniz. Ürünlerimi bu şekilde hazırladım. Şöyle nasıl daha güzel bir fotoğraf çekebilirim diye bakıyorum. Şöyle birazcık fotoğraf çekimi için şu telefonlarımı geri çekeyim. Şöyle ayarlamaya çalışıyorum. Bakalım. Evet. Şimdi battaniye takım. Evet, gayet güzel bir çekim oldu. Sizler için battaniye takımlarını bu şekilde hazırladım. Bakın şöyle bir tanesini de size tekrar göstereyim. Gerçekten çok güzel, tamamı el işçiliği olan bu güzelim battaniye takımlarında şu şekilde hırkamız var. Uzun kollu hırkamız, yelek, bu şekilde çok tatlı atkım pomponlarıyla birlikte şapkam, bot patiklerimle çok güzel bir takım. Bütün ürünlerim tam takımdır. Bu şekilde istediğinizi sipariş edebilirsiniz. Bakın ikinciye güzel bir sarı takım açayım. Şurada bir pudra takımım yukarıda görüyor musunuz? Hazır. Şöyle tek tek hem fotoğrafını çekeyim hem sizlere göstereyim. Siz de istediğinizi sipariş edebilirsiniz. Önce battaniyemizi açalım. Şu şekilde güzel bir battaniyemiz. Burada kapşonlu bir hırkam var. Şöyle hemen düzeltiyorum. Bakın bu şekilde bazı modellerimi bereli olarak hazırlıyoruz. Bazılarını bu şekilde kapşonlu. Siz hangi modeli tercih ederseniz, hangisini beğenirseniz onu sipariş edebilirsiniz. Uzun kollu hırkası, bu şekilde yelek. Bakın bunlar 0, 2,5-3 yaşa kadar uygundur. Bilginiz olsun. Şöyle atkımızı koyalım.
Ve patiklerimiz şu şekilde açarak koyarsam sanırım daha güzel olur. Hatta şöyle 3 boyutlu koyduğum zaman rüzgarda var düşürüyor ama şu şekilde de güzel olur. Dünyanın her yerine kargom var. Sadece örgü ürünler değil, çeyizlik ürünlerde her şeyi hazırlıyorum. Yok yok, siz ne isterseniz hepsi elimde hazır. İstediğiniz ürünü hemen sipariş verebilirsiniz. Şöyle bir geçip arkaya merhaba. Aa, Müjde Hanım, YouTube'dan Müjde Hanım. Merhaba size. Müjde Hanım benim her zaman yayınıma katılan devamlı seyircilerimden birisi. Yayınımı beğenerek destek olabilirsiniz. Desteğinizi beklerim. Hemen bunun da fotoğrafını çekelim. Şu şekilde hazırladım. Biraz eğimli duruyor. Şunu azıcık yukarı kaldıralım. Evet, sarı takımında fotoğrafını çektim. Beğendiğiniz ürünü battaniye takımları 2000 liradan başlıyor. Komple takım olarak bu şekilde hırka, yelek, patikleri, atkısı ve battaniyesiyle hepsi tam takımdır. Tam takımlarda istediğinizi sipariş verebilirsiniz. Bakın çok hoş bir gül kurusu var. Size onu göstereyim ve hemen fotoğrafını çekelim. Ne kadar tatlı bir rengi var. İşçiliği, deseni gerçekten çok hoş. Buyurun. Gördünüz mü? Ne kadar güzel bir takım. Gerçekten çok hoş bir takım. Şu şekilde hemen düzelteyim. Bakın özellikle battaniye çok soruluyor. Şu güzelliği lütfen kaydedin. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak sipariş verebilirsiniz. İşte bu şekilde hırkam yeleğim var. Yelek yanlış söyledim. Bu şekilde kapşonlu uzun kollu bir hırkamız var. Şöyle diğer parçalarını alayım. Bakın. Kollarında da motifleri işlenmiş. Gerçekten çok özel, güzel bir ürün. İstediğinizi sipariş edebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom vardır. Kapşonlu bir ürün gördüğünüz gibi. Yine atkım. Şöyle ve bot patiklerim. Bot patiklerimizde nasıl süslü bakar mısınız? Kenarları işlenmiş. Çok güzel. Bot patiklerimi de şöyle yerleştireyim. İşte pıt pıt çocuğunuz böyle yürüyecek. Gördüğünüz gibi. İnşallah. Hemen fotoğrafını çekiyorum. Arada bir bu tarafa gelip bakıyorum. Evet. Birçok ürünüm var. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargomuz var.
Şöyle hemen fotoğrafını da çekelim. Şu anda bütün platformlarda aynı anda canlı yayındayım. Beğendiğiniz ürünlerde ekran görüntüsü alarak sipariş verebilirsiniz. Bu şekilde uzun kollu hırka, yelek, bot patikler, atkı ve battaniyesi. Gördüğünüz gibi hem kıza hem erkeğe uygun her rengini hazırlıyoruz. İstediğinizi sipariş edebilirsiniz. Çok beğenilen kanevçe takımımı göstereyim size. Evet, YouTube plaketimiz düştü, onu da düzeltelim. Bu çok beğenilen takım. Şöyle önce parçalarını kenara alayım. Gördüğünüz gibi el örgüsü işleme üzerine ayrıca kanevçe yapıldı. Kanevçe işlemeyi şöyle size ayrıntısıyla göstermek istiyorum. Tek tek el işi kanevçedir. Zaten tamamı el örgüsü. Örgü üzerine yetmeyip bir de kanevçe işledik. Çok beğenilen, özel işçiliği olan ürünlerden bir tanesi. Bu şekilde uzun kollu hırkam yine kalbi kanevçesi üzerine işlenmiştir. Şöyle biraz daha açalım. O kadar güzel bir ürün ki gördüğünüz gibi masaya sığmıyor. Şöyle yelek, atkım. Şöyle atkımızı koyalım. Beremiz ve bot patiklerimiz. Bot patiklerimizi de hemen yerleştiriyorum. 0501 359 29 88'den sipariş verebilirsiniz. Karşıda telefon numaramı görüyorsunuz. Buradan sipariş oluşturabiliriz. Bakalım. Cemile Oruç karşıda telefon numaramı görüyorsunuz. Lütfen WhatsApp'tan yazın. Ortak yayın talep eden sevgili seyircilerim, Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta şu an bütün platformlarda aynı anda canlı yayındayım. Ama ortak yayına şu an geçemem. Böyle bir isteğiniz varsa lütfen bana öncesinde mesaj atın, bilgi verin. Bu şekilde ortak yayına geçme imkanı bulabiliriz. Hemen civcivli takımın fotoğrafını çekiyorum. Şöyle. Gerçekten özel bir ürün.
Gördüğünüz gibi kanevçeli çok güzel bir üründür. Battaniyemizle birlikte şuradaki işçiliğe bakar mısınız? Şöyle hemen bunu da aldım, kenara çektim. Biliyorsunuz sadece örgü ürünlerim yok. Evet, YouTube plaketimiz burada durmayacak. İnat ediyor durmam diye. Ama ben bir kere daha kaldırayım. Sadece örgü ürünler, çocuk ürünleri değil, çeyizlik ürünlerde de her şeyi hazırlıyorum. Gelin bohçası, kayınvalide bohçası, damat bohçası, nevresim, pike, seccade, başörtüler, namaz örtüleri, yok yok, patikler, babetler, istediğiniz ürünü sipariş edebilirsiniz. Acil bohçalar için elimde her şey var. Şu battaniyenin güzelliğine bakın yine. Şöyle diğer parçalarını alalım. Bu şekilde biraz daha yaklaştırayım. Sizler de ürünleri daha iyi görebilin. Ceketle yelek takım olarak satışım var. Bilginiz olsun. Şu an bakıyorum sevgili seyircilerim. Dünyanın her yerine kargom var. WhatsApp telefonumu görüyorsunuz. Lütfen WhatsApp'tan sipariş verebilirsiniz. Özellikle YouTube ve TikTok'ta. Özellikle YouTube ve TikTok'ta WhatsApp'tan sipariş verebilirsiniz. Instagram'da DM'den de sipariş verebilirsiniz. İsterseniz çeyizlik ürünler, el işi, iğne oyası ürünler hazırlıyorum biliyorsunuz. İğne oyasında her şeyi yapıyorum. Şöyle güzel bir atkım ve patiklerim. İğne oyasında çemberler, leçekler, yazmalar, artık siz ne derseniz, namaz örtüleri, patik, babet, havlular, çeşit çeşit özdilek havlular mı lazım size? Hepsi şöyle havlular, yazmalar, nevresim, pike, yelek, şal, yeni anne yelekleri yapıyorum. Onları da cepli yelekler, düğmeli cepli hep istendi, soruldu. Şimdi o cepli yeleklerden de hazırlamaya başladım. Belki önümüzdeki haftaya hazır olur. Evet. Sipariş vermek isteyen sevgili izleyicilerim, lütfen karşıdaki WhatsApp telefonundan bana yazın. WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Şöyle. Evet, açım bozuldu. Birazcık fotoğraf çekmek için geri çektim. Şu şekilde. Evet, pembenin de fotoğrafını çektim.
Uzun kollu hırkası, yeleği, atkısı, patiği. Canlı yayın yapmak için gerçekten zamanım olmuyor. Bazen gelip buradan elden alışveriş yapan müşterilerim oluyor. Onlarla videolar çekiyoruz. Onları bazen sayfamda paylaşıyorum. Sizler de gelip İstanbul Küçükçekmece'de kendiniz alışveriş yapabilirsiniz. Ürünleri, kendi seçtiğiniz, beğendiğiniz ürünleri seçip bohçalar oluşturabiliriz. Özellikle acil bohçalarda bohça götürmemiz lazım, elimizde hiçbir şey yok diye geliyor müşterilerim. Siz ne istiyorsanız bende var. Hemen bir bohça hazırlayıp gönderebiliriz. Şurayı birazcık şu tarafa çekersem iyi olur. Şöyle düzeltelim. Yine yelek. Bugün çok güzel gelin seti hazırladım. Pikesi, nevresimi, çarşafı, yastıkları tam takım. Büyük gelin setleri, hem de iki farklı rengini bugün göstermek istiyorum. Toplamda 5 renk hazırladım sizler için. 5 renkte ikisini bugün çekim yapmayı planladım, hazırladım. Eğer nevresim pike gelin setine ihtiyacınız varsa ağır işleme ürünlerden ikisini bugün sizlere göstermek istiyorum. Biraz sonra bebek battaniye takımlarının çekimini bitirdiğimde nevresim çekimine geçeceğim. Özellikle gelin setleriyle başlamak istiyorum. Eğer sizin de ihtiyacınız varsa, görmek isterseniz mutlaka biraz sonra tekrar yayınıma gelin ve mutlaka gelin setlerini inceleyin. Şöyle hazırladım. Mor takımda hem kıza hem erkeğe gidebilecek çok güzel bir ürün. Bakalım. <coughs> Evet, yine yabancı yazanlar var. Rusça yazanlar, İngilizce yazanlar. Özellikle YouTube'da yabancılarım çok fazla. Sizler de artık orada İngilizce, Rusça bilenler bana çevirirse sevinirim. Ne yazdıklarını bilmiyorum ama ürünlerimi çok beğeniyorlar genel olarak. Cemre de katılmış. Vasfiye katıldı. Evet. Bakalım daha kimler var? Seda geldi. Sultan, Gülseren, Nesibe, Berat, Ayşegül, Naime, Buse, Gökçecik. Maşallah hepiniz hoş geldiniz. Bu güzelim ürünleri istiyorsanız WhatsApp'tan bana yazarak sipariş oluşturabilirsiniz. Bu şekilde Hem kıza hem erkeğe gidecek mor bir renk. Biliyorsunuz aynı ürünlerde sarısı, mavisi, beyazı, gül kurusu, pudrası, grisi, hardalı birçok rengini, modelini hazırlıyorum. Hem kıza hem erkeğe gidecek renklerde her çeşit var. Siz de istediğiniz gibi sipariş oluşturabilirsiniz. Yine hem kız hem erkek modellerinde, renklerinde çok güzel bir renk ve desen daha. Gördüğünüz gibi şık bir sarı. Almışken hem oğlum kullansın hem kızım kullansın diyorsanız işte size güzel bir sarı takım. Sarı takımın parçalarını göstereyim. Bakın yine kapşonlu bir hırka. Çok güzel değil mi? Şu kış günlerinde çocuğunuzu, torununuzu sıcacık tutar. Yelek. 2,5-3 yaşa uygundur. Ürünlerimiz büyük. Özellikle yeleğini, hırkasını uzun süre kullansın. Çocuk 1 yaş civarına gelene kadar zaten battaniyeyi kullanır. Ardından yeleğine, hırkasına geçer. Böylece aldığınız ürünü uzun süre kullanmış olur. Eğer ara bir renk istiyorsanız, ikinci çocuğa da kalsın derseniz ara renkler var. Sarısı, beyazı, hardalı, yeşili, birçok rengim var. WhatsApp'tan bana yazarsanız ürün çeşitlerimi sizlere gönderebilirim. Sayfamı inceleyebilirsiniz. Bu şekilde. Hemen bunun da fotoğrafını çekeyim. Şöyle kapşonunu da düzeltelim. Ara ara mesajlarınıza da bakmaya çalışıyorum. Özellikle sorduğunuz bir şeyler var mı diye. Ama şu an dediğim gibi tüm platformlarda aynı anda canlı yayın yaptığım için hepinize birden tek tek cevap vermem zor oluyor. Evet, bugün TikTok katılımcılarım çok iyi. Desteğinizi beklerim. Ne sormuştu? Orada biri bir şey sordu ama kaçırdım. Kaan, limonlu veya çilekli yelek var mı diyor. 30 yaş. 30 yaş için limonlu çilekli biraz küçük kalır ya. 30 yaşta limonlu çilekli yelek kim giyer ki? Limonla çilekle çocuk yelekleri olur. Evet. Hatice Dayan geldi, Basa geldi, Semih geldi, Dilek Akkaya geldi, Ömür geldi. Sonra Ey Yaman geldi, Disem geldi, Kaan. YouTube'da farklı kişiler. YouTube'u çok seviyorum. Yabancı seyircilerim çok fazla. El örgülerine bayılıyorlar. İğne oyasına bayılıyorlar. Japonya'dan da seyircilerim var sağ olsunlar. Özellikle İspanya'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, başka nereden de Avusturya'dan, dünyanın her yerinden seyircilerim var. Tamamı el işçiliği olan ürünün kalitesini, işçiliğini görüyorsunuz. İstediğinizi sipariş verin. Dünyanın her yerine göndereyim. Yüzlerce renk, model, çeşit yaparım. Her şey elimde hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir nar çiçeği rengini hazırladım. Size son kez onu göstereyim ve gelin setlerine geçelim mi? Ne dersiniz? Nevresimi, pikeyi size. Normalde nevresim, pike ayrı ayrı hazırlarım. Ama bu sefer hep söylendi nevresim, pike tam takım olsun, gelin seti olsun diye özellikle iki farklı model, renk hazırladım size. Onları gösteririm birazdan. Önce bebek takımlarını bitirelim. Gördüğünüz gibi yine kapşonlu hoş bir model. Yelek. Şöyle atkısı. Yine bot patikleri çocuğunuzun ayağını sıcacık tutsun. Kaloriferli evde bile olsanız yerler soğuk. Çocuklar betonda geziyor, basıyor, hemen hastalanıyor. İşte bu şekilde çocuğunuzu, torununuzu sıcacık tutacak ürünleri hazırladım. Hemen sipariş edebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom var. Norveç'e, Rusya'ya daha önce özellikle battaniye takımları gönderdim. Çok beğeniliyor örgü ürünlerim. Gerçekten yurt dışında daha çok değer görüyor. Benim de hoşuma gidiyor tabii ki bu. İşte bu şekilde battaniyesi, hırkası, böyle çok güzel ürünler. Siz de beğendiğiniz ürünü ekran görüntüsü alarak sipariş verebilirsiniz. Şimdi size gelin seti için bir ön gösterim yapayım. Ardından onları size tek tek göstereyim. Bakın gelin setinde size burada bu sefer açıp hepsini tek tek burada uzun çekimler yapıp size her parçasını göstermek istiyorum.
Bu şekilde. Bu tam bir takım. Size önce kısaca göstereyim. Sonra bebek takımı yayınını bitirip yeni nevresim pikeye geçeceğiz. Bakın böyle ağır iş dantelli gül kurusu. İki tane yastığı. Pikenin çarşafı. Yatak boyunca her yeri aynı oymalı dantel. Boydan boya yatağın iki tarafı da dantelli. Full dantel. Bu nevresimi gördüğünüz gibi %100 pamuklu. Nevresimin ağzı bu şekilde. Bu nevresimi, bu da pike takımının kendisi. İşte bu da pikesi. Ben bunu biraz sonra masaya açıp tam takım olarak size çekimini gerçekleştireceğim. Az sonra bunun her rengini, çeşidini hazırladım. Pikeleri, gelin setlerini görmek istiyorsanız biraz sonra yeni canlı yayınıma hepinizi beklerim. Bakalım hala battaniye takımlarını soruyorsunuz. 2000 liradan başlıyordu. Karşıdaki telefon numaramı kaydedin. 0501 359 29 88. Bu yayınları bitiriyorum. 15 dakika sonra Pike ve Nevresim'de yeni bir canlı yayın başlatıyorum. Kaçırmayın. Hepinizi bekliyorum. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni yapmayı unutmayınız. Hadi son beğeniler gelsin. Son beğeniler çeyizlik ürünlerde yok yok. Destek olduğunuz için, sayfamı takip ettiğiniz için, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ara ara canlı yayınlar yapıyorum. Çekilişler yapıyoruz. Hepsine katılın, etkinliklerimize katılın. Pike takımını ayrıntılı gösterebilmek için, nevresimle birlikte gelin setlerini açabilmek için az sonra yeni bir yayın açıyorum. Hepinizi bekliyorum. Bakalım. Kırmızı daha 18 ruhu var ya öyle yelekler. He Kaan. Tamam, sen bana özelden yaz, 18 ruhu olanlara özel yelekler size göndereyim. 15 dakika sonra görüşmek üzere.